Korunma yöntemlerinden bir sürü korunma yöntemi var biliyorsunuz. Spiral, haplar, implantlar ama herkesin kullandığı, e, tüm e, Anadolu, Avrupa, tüm bölgelerde genelin kullandığı bir yöntem var. Coitus interruptus, yani geri çekilme yöntemi. Geri çekilme yöntemi takvimle birleştirip yumurtlama zamanına denk getirmeyip kadınların genelde korunma yöntemleri. Ama geri çekilme yöntemi bir korunma yöntemi, evet, ama geleneksel bir korunma yöntemi. Yani yüzde elli altmış neredeyse koruyor. İyi bir korunma yöntemi değil. Geri çekilme yöntemiyle gebe kalınabilir. Takvim yöntemine dersek kadınlar sadece adetin ortasında yumurtlamıyor artık, bunu biliyoruz. Bir ayda birçok yumurtlama siklusu yaşayabilir. Adetliyken ilişkiye girip gebe kalanlar da var. Takvim yöntemiyle geri çekilme yöntemini kullandığınızda iyi bir korunma yöntemi değil ne yazık ki.